Bugün çok önemli olduğunu düşündüğüm pasif skill'leri ve yazılı taş beceri sistemine bir göz atacağız. Hemen şöyle skill yerimizi bir açalım. Bir saniye. Buradan talentlara geldiğimizde aktif talentlarımız ve pasif talentlarımız olarak ikiye ayrılmış. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Aktif talentlarımız her karakterde değişiyor. Peki burası ne? K tuşuna bastığımızda, skill ekranımızı açtığımızda burada ultimate skill'lerimizi görüyorsunuz. Birebir aynı. Ultimate skill'lerimizle buradaki aktif talentlarımız aynı skill'ler. Hiçbir farkı yok. Mesela her karakterde burası değiştiği için burası da değişiyor. Mesela bu üçünü bir sıfırlayalım. Bunu da on iki yapalım. Mesela bunu buraya ekleyelim. Bunu da buraya ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Bunları buraya ekliyoruz. Buranın tek artısı burada gördüğünüz sürekli kullandığınız talentlarınızı buradan upgrade edebiliyorsunuz. En çok hangisini kullanıyorsanız bu skill'leri burada upgrade edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. İstediğim materyaller bunlar. Bende de olduğu için şu an upgrade edebilirim. Ama burada ekstra olarak istediği şey military rankınızın, yani sizin rütbenizin sergeant olmasını istiyor. Rütbeniz sergeant ve üstü olursa bunu rahatlıkla artırabiliyorsunuz. Hatta burada da oranlarını görüyorsunuz. yüzde üç ve yüzde sekiz oranında artırıyor. Bu skill'lere göre değişiyor tabii ki yüzdelik oranları. Şimdilik bu kadar basit olduğunu söyleyebiliriz. Aktif talentların tabii ki ileriki zamanlarda eklenebilir, artırılabilir. Pasif talentlarımıza geldiğimizde burası bütün karakterlerde aynı. Hiç ekstra bir şey yok. Bunları hemen şöyle on iki küp yapalım. Tekrar ekleyeceğiz çünkü. Mesela burada ne diyor? Yavaşlatılan hedefe verilen doğrudan damage sağlığı ve iyileşme yüzde on artırılır diyor. Bunu ekleyelim. Burada ne diyor? Alınan damage'i sersemlettiğinde yüzde on azaltır diyor. Burada ne diyor? Alınan damage yavaşlatıldığında yüzde on azaltılır diyor. Bu üçünü ekledik abi. Bunları buradan upgrade ederek bakın burada da yüzde üç olduğunu görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Sergeant olmanızı istiyor sizden. Buradan aynı şekilde upgrade edebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Burada bütün hepsini çevirmeyeceğim. Siz tek tek çeviri kullanarak bunları çevirebilirsiniz. Bunlar önemli. Bunlar pasifler çok önemli gerçekten. P V P için vazgeçilmez. P V E için de vazgeçilmez. Ekstra olarak P V P demişken şuradan Military Shop'u da göstermek istiyorum. Rankınıza göre alışveriş yapabiliyorsunuz burada. Rankınız düşükse alışveriş yapamazsınız. Mesela bu ne yapıyor? P V P'de H P'nizi ve atağınızı yüzde on olarak otuz dakika boyunca artırıyor. Burada ekstra olarak bir bineğiniz var. Burada pendantınız var. Gerçekten güzel, şu an için başlangıç için yeterli. İleride bunu kesinlikle artıracaklardır zaten. Bu gördüğünüz yerde sizin rankınız. Bakın burada yazıyor. Karporal. Ben karporalım şu an. Şöyle bakacak olursak da burada Karporal'ın sezonluk ödüllerini görüyorsunuz.
Bunu aldım şu an için. Tamamladığım için. Burada iki farklı seçenek daha var. Bunlara şimdilik değinmeyeceğim çünkü konumuz orası değil. Burada Promotion'a bastığınızda Corporal'dan Vanguard'a geçişi söylüyor. Rütbe atlıyorsunuz yani. Buradan istediği itemi olduğu zaman Promotion'a basarak rütbenizi yükseltebiliyorsunuz. Ve bu şekilde yavaş yavaş artıyor açıkçası ve çok detaylı ve çok güzel düşünülmüş bir sistem. Buna benzer sistem WoW'da da zaten mevcuttu. Ekstra olarak burada söyleyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Buraya dediğim gibi dikkat edin, özen gösterin. Burada da yazılı taş beceri sistemine bakacağız. Burası gerçekten çok önemli. Pek çok karakterde burası değişiyor. Verdiği özellikler değişiyor. Aynı olsa bile burayı farklı yollardan gitmeniz gerekiyor. Şimdi biz ne oynuyoruz? Fighter oynuyoruz. Fighter'da bu şekilde bir yol izledim ben. Siz buradan da gidebilirdiniz ya da ortadan da gidebilirdiniz. Bu tamamen sizin oynama stilinizle alakalı bir şey. Ben buraya geldim. Benim işime ne yarıyor? Combo Omni ya da C'den de detaylıca görebilirsiniz. Ben buradan Focus, buradan Cooldown, buradan S T R, buradan S T R, buradan da Combo ve S T R alarak ilerledim. Şimdi peki burası nasıl? Burada ilerlemek için şu gördüğünüz enerjilerden istiyor. Bu enerjiler burada birikiyor. Peki bu enerjileri nasıl elde ediyorsunuz? Buraya geldiğinizde Source kısmına geldiğinizde size burada nereden alabileceğiniz yerleri gösteriyor. Dark Invasion veya diğer yerler. Ve sadece burayla da bitmiyor. Günlük görevlerden alabiliyorsunuz, haftalık görevlerden alabiliyorsunuz, pek çok arşivementlerden alabiliyorsunuz. Alıyorsunuz da alıyorsunuz. Burası gerçekten yüklü miktarda bırakıyor. Ama bunu da kasabilmeniz için güzel bir oyun oynamanız lazım. Yani üstüne düşmeniz lazım. Biraz kovalamanız lazım. Onun dışında değineceğim diğer nokta, burası önemli. Burada skill'leri açarak ilerlediğinizde burada taşlarınız oluyor. Mesela bunu bir unequip yapalım. Gördüğünüz gibi bu taşlar dungeonlardan, raidlerden veya görevlerden çıkıyor. Bunu mesela geldik, mor olarak S T R'miz var. Burada diğerleri var ama mavi ve yeşiller düşük olduğu için moru direkt ekleyeceğim buraya. Moru ekledim. Aynı şekilde buraya da bir taş ekliyoruz. Bu şekilde taş eklediğimiz yerler var. Ve enerjilerimizle birlikte de buradan ilerlediğimiz slotlarımız mevcut. Buraya için de ekstra core taşları kullanıyorsunuz ama şu an olmadığı için, kısıtlı bir sürümde olduğumuz için bunu gösteremiyorum. Bunu oynadıkça siz daha iyi anlayacaksınızdır. Burası dediğim gibi önemli. Özgür build yaratabilmeniz ve başkalarından çalmamanız için, güçlü bir karakter yaratmanız için çok önemli bir nokta açıkçası. Böyle birbirlerine benzediklerine bakmayın, önemli. Çok önemli, üstüne düşmeniz gerekiyor buranın. Şimdi burada değinmek istediğim bir diğer nokta ise şöyle. Mesela ben otuz levelim ve başka bir adam da otuz level. Aynı seviyedeyiz. Ama sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane açabilmişim. Ama diğer otuz level olan kişi on iki tane açmış. Peki bu ne? Neden bu kadar yüksek açabilmiş? Bu kişinin oyunu oynadığını anlayabiliriz. Hem raidlerini, hem dungeonlarını, hem görevlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirdiğini bu şekilde anlarız. Biz Oyunda geri kaldığımız nokta aslında buradan başlıyor. Burada ne kadar geri kalırsan karakterin o kadar geriye düşmeye başlıyor. Çünkü buranın enerjisini toplarken bir yandan itemini yapıyorsun. Bir yandan diğer life skill'lerini geliştiriyorsun veya title'larını kazanmaya başlıyorsun. Yani geliştiğini hissettiren bir build ağacı burası açıkçası. Sadece burayı açmayla kalmıyor. Psikolojik olarak da rahatlatan bir yer olduğunu düşünüyorum. Ben de böyle bir etki bırakıyor. Dediğim gibi eğer oyunun üstüne düşerseniz, aynı levelde de olsanız hem burası için hem de skill ağacınız için talent puanları da aynı şekilde girdiğiniz dungeonlardan bakın buraya artıya bastığınızda nereden ekstra alabileceğinizi söylüyor size. Buradan project'e bastığınızda şu görevi yapsan şu bir tane daha veririm diyor. Mesela buna bastık. Burada şu görevi yapsam bir daha veririm sana diyor. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu oyunun kendini oynatması için verilen teşviklerden birisi ve kesinlikle güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdilik değinmek istediğim nokta bu kadar. Ekstra olarak bu konu hakkında söylemek istediğim pek bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.